Yapmak stresi azaltıyor.
Evet.
Ama ev içerisinde mesela oturup kalkmak, el kol hareketleri, mesela bugün de evde oturuyoruz ya. Biraz egzersiz yapalım. Onlar stresi azaltacak ki son 20 dakika bunu tartışacağım.
Tamam.
Ama 1,5 saatten fazla egzersiz aynı stres yapıyor ve virüs enfeksiyon riskini arttırıyor. Buna açık pencere diyorlar. Open window diyorlar. Çok ilginç. 90 dakikanın üstü ağır egzersizler solunum yolu ve grip ihtimalini arttırıyor. Bak yine demek ki bir şeyin fazlası yine.
Evet.
O zaman her şeyin fazlası stres ya. O zaman çok fazla saç taramak da stres. O zaman bir şey abartma kardeşim. Bir şey abartma, değil mi? O zaman bizim de bazı şey abartmamamız lazım. O zaman şunu diyelim mi? Fazla spor da stres, fazla saç taramak da stres, fazla kulağını kürdanla karıştırmak da stres.
Çok güzel atasözü var.
Paracelsus demişti galiba, değil mi?
Paracelsus, evet. Her şey zehirdir.
Doz zehirdir.
Evet.
Her şey zehirdir. Önemli olan dozudur diyor.
Evet.
Yani atasözünden ben örnek vereyim. Azı karar, çoğu zarar.
Tabii.
Evet.
Yani.
Aynen öyle. Yani azı karar çoğu zarar. Şimdi 32'yi